Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İzmit'te gerçekleştirdiği ilk ve tek basın toplantısında Türk milletine en yakışan yönetim biçimi olan Cumhuriyet fikrini ilk olarak İstanbul basının ileri gelen başyazarlarıyla paylaştı. Çünkü o biliyordu, çünkü o basın milletin müşterek sesidir diyerek basının demokrasinin en önemli aracı olduğuna inanıyordu ve ilk müjdeleri bu tarihi toplantıdan dokuz ay sonra Türkiye Cumhuriyeti ilan edileceğini ve ülkemizin medeni dünyada yer alacağı müjdelerini ilk İzmit'ten, bu topraklardan ve hatta kadına seçme seçilme hakkının verileceğini, kadınların bu hakkı eninde sonunda alacağını tam on bir yıl önce yine bu basın toplantısında ve yine bu topraklarda İzmit'ten müjdelemişti. Ne mutlu ki İzmit atasının böylesine değerli müjdeleriyle daha da kıymetli hale geldi.
E, tabii her şeyden önce adet olduğu üzere gençler burada. E, bu beni çok memnun ediyor. Çünkü e, normal olarak e, bugün Türkiye'de e, gençlik ve bizim akademik bünyedeki arkadaşlar siyasetin dışında kalıyoruz. Bunun da e, normal olduğunu zannetmiyorum. Yani bir memlekette üniversite gençliğinin ve akademisyenlerin siyasi hayatın dışında kalmaları, kendilerine aliyene dedikleri Latince bir kelimedir, alienus, yabancı hissetmeleri e, iyi bir durum değildir, tehlikelidir. Tehlikelidir. Yani gençlerle iyi bağlantı kuranlar muvaffak olurlar. Geleceklerini temin ederler ve o vatanın geleceği temizle bağlanır. Yani kim ki gençliğe sahiptir, geleceğe sahiptir ve vatan elde tutulur. Bu en önemli olaydır. Burası Kocaeli, adı üzerinde e, doğrudan doğruya Osmanlı'nın kuruluş devrinde aktif hale gelmiş bir sancak bölgesi ve bir zamanlar buranın tesiri Üsküdar'a kadar gidiyor. Yani Üsküdar Bizans'ın son yirmi senesinde, hatta otuz senesinde tamamıyla Osmanlıların kontrolünde. Bölge önemli bir yer. Bunun adı Nikomedia biliyorsunuz. Roma Bitinyası'nın, bizim Hüdavendigar dediğimiz Roma Bitinyası'nın Marmara çevresi doğrudan doğruya Merkezinde olan bir yer Nikomedya. İnşallah kazılar geliştikçe çıkan epigrafik malzemeden, epigrafik malzeme söz konusudur artık çünkü yapılacak şey öbür kayıtlar, kitaplar vesaire el yazısı şeyler başka alanlarda bulunuyor. Türkiye'nin kütüphaneleri o bakımdan çok zayıf kalmış ama tabii kazılar ilerledikçe Türkiye en zengin bir alan haline geliyor. Bu Nikomedya kazılarından yeni çıkan epigrafik malzeme bize yeni bilgiler verebilir. Türkiye'de en büyük kumar hangisidir söyleyin bakayım. Türkler hangi kumarı severler? Ha? Nere? Ne diyor? Kumar mı evlenmek? Kumar evlenmek. E iyi bak, bu yeni gençliğin fikirleri bunlar, çok iyi. Yüzdeyi unutun, o yüzde gramer icabı soruluyor size. Binde bir, binde bir. Önemli bir şey çünkü İkinci Cihan Harbi'nden sonra Fransa'nın yarısından çoğu Almancıydı. Fakat iş sonunda tuttu bir takım bakkala, çakkala.